Evet, değerli Art TV izleyenleri, 2024 senesinin Kasım ayının 19'unda bir salı günü yine huzurlarınızdayım. Art TV'nin programlarını tarih bahisleriyle sürdürme amacıyla 1718 tarihli Pasarofça Sulh Ahitnamesi'nin muhtelif maddelerini okuyorduk. Latin harfleriyle, Latin sayılarıyla diyelim, Latin rakamlarıyla düzeltiyorum. Latin rakamlarıyla 7. maddeyi buradan okuyup çevireceğim. Orada kalmıştık. Although the peace is amicably concluded according to the conditions aforesaid, yet that all things which were promised and accepted concerning the confines may have their entire effect, experienced, faithful and peaceable commissioners shall forthwith be appointed by both parties, whose assembling with a quiet retinue in some convenient place where they think fit within the space of 2 months, and sooner if possible, shall distinguish and determine the confines settled by the preceding articles by plain marks and boundaries, and cause the statutes thereupon to be put into execution exactly and speedily. Metnin İngilizcesi budur. Şimdi Türkçe'ye çevirmeye gayret edeyim. Gerçi diyor, sulh zikrettiğimiz şartların ahkamına göre dostane bir hava içerisinde gelmiş olsa da bir takım teferruatın bir takım çalışmalarla halledilmesi gerekmektedir ve sınırların çizilmesi hususunda her iki taraftan da tayin edilecek bir takım kişilerce teşkil ve tertip edilecek heyetler oluşturulacaktır. Bu heyetler dostane zihniyetteki kişilerden seçilecek, itikadı sağlam, tecrübeli kişiler olacak ve sınırların tespiti hususunda bunlara vazife verilecek. Bunlar kendilerine göre uygun gördükleri uygun bir yerde fazla gürültü patırtı etmeden buluşacaklar ve bu buluşmaları 2 aylık süre müddetinde olacak. Eğer mümkünse daha da kısa bir sürede bu heyetler bir araya gelecek. Bu heyetler bizim burada ana hatlarını tespit ettiğimiz ve çeşitli anlaşma şartları ve maddeleriyle uzlaştığımız hususlarda bilfiil arazide bulunarak bizim kağıt üzerinde uzlaştığımız hususları arazide somutlaştırmak amacıyla çeşitli sınır belirleyen işaretleri tespit edecek, hudutları arazide işaretleyerek tespit edecek ve bu gibi fiili icraatları tez elden ve mümkün olduğunca dürüstlükle ve hassasiyetle ve verimlilikle icra edeceklerdir. Bu 7. madde. 8. maddeyi okuyalım. The limits of the confines determined by these treaties and established by the commissioners deputed now or hereafter shall be sacredly and religiously observed on both sides, so as not to be extended, transferred, or altered by any reason or pretext. It shall not be lawful for either of the contracting parties to claim or exercise any right or power in the territory of either party beyond the bounds of lines once settled, or to compel the subjects of either party to any surrender, or to pay any tribute whatsoever, either part or to come, or to any other kind of exaction, vexation, or molestation, which the wit of man can devise, and all manner of contention shall be entirely laid aside. Bu metnin İngilizcesinin şeyi oluyor. Şimdi bunu bir Türkçe'ye bir çevirmeye gayret edelim.
Şimdi bu anlaşmanın ahkamınca hudutları tespit edilmiş ve arazide çalışan hudut tespit heyetince belli bir sürede işaretlenmiş bulunan bu düzen mukaddes hislerle ve dini bir sadakatla riayet edilecek bir esası teşkil ederek her iki tarafta buna iman edecektir diyor. Ve bu ima edilmiş arazi düzenlemesi hiçbir surette değiştirilmeyecek. Hiçbir bahane ileri sürülmek suretiyle bu uzlaşılmış düzende zinhar bir değişiklik yapılmayacaktır. Ne bir santimetre kare bir taraf diğerinden arazi talep edecek, ne de diğer taraf diğerinden işte bir santimetre kare arazi talep edecektir. Ve bundan sonra arazilerin kime ait olacağı hakkında hiçbir pazarlık olmayacak, bir yerden diğerine bir aktarım olmayacak, hiçbir sebeple veya hiçbir bahaneyle mevcut statiko, uzlaşıya varılmış statiko değiştirilmeyecektir diyor. Fakat bu statikonun değiştirilmeyeceğine dair pekiştirmeyi dini hislerle, religion diyor, dini hislerle kabul edilecek ve sadakatle bağlı kalınacak bir şey olarak tarif ediyor. Sınırların değişmezliği ilkesini o zamanki şartlarda dini hislerle ve dini hürmet ve sadakat fikriyle aslında burada tarif etmiş oluyor. Ve bir defa bu sınır ve arazi düzenlemesi yapıldığında bu antlaşmanın tarafı olmuş hukuki öznelerden hiçbiri için statikoyu değiştirmek veya aşmak ya da böyle bir iddiada bulunmak ya da fiili durumlarla bunu zorlamak gibi şeyler gayri kanuni kabul edilir.
Ve diyor ki bir taraf diğer tarafın tebaası üzerinde bir etkide bulunup da diğer tarafın tebaasını haraca kesemez. Haraç talep edemez diğer tarafın tebaasından. Hiçbir ad altında bir haraç talep edemez. Ve diğer tarafın tebaasını icbar ederek teslim olmaya zorlayamaz. Ve diğer tarafın tebaasına hiçbir tacizde, tasallutta bulunamaz, beyhude eziyet veremez ve hiçbir tarzda ne bir angarya talep edebilir, ne bir maddi bir şey talep edebilir. Ve bu tarifi mümkün olduğunca geniş tutulmuş bir yasak olup, bu yasak insanın aklıyla düşünerek bulabileceği herhangi bir şeyi kapsayan türde bir yasaktır diyor. Which the wit of man can devise. Ve taraflar didişmeyi hangi surette olursa olsun bütünüyle bir yana bırakacak ve didişme faslı artık bitecektir diyor. Şimdi geldik 9. şeye, Roman rakamıyla 9. maddesi. Önce bir okuyalım. When there is occasion for a speedy and mature remedy for removing of all controversies, differences, or disputes, whatever what may arise hereafter concerning any articles of this armistice or any other thing, an equal number of commissioners shall be chosen and appointed on both sides the first opportunity, men no ways covetous, but grave, honest, prudent, experienced and peaceable men.
Who meeting at some convenient place without an armed force, with an equal number of peaceable persons, shall hear, take cognizance of, decide and amicably accommodate all and singular such controversies, and settle a rule and method whereby both parties may oblige their subjects by the severest penalties to the sincere and firm observation of the peace without boggling or any manner of pretense. And if broils happen of such moment that they cannot be accommodated and dispatched by the commissioners of both parties, then they shall be referred to both the most potent emperors, that they may find out and make use of ways and means for healing, appeasing, and suppressing them, in such manner that all such controversies may be accommodated as a short time as possible, and that the determination thereof may not on any account be neglected or protracted. And whereas duels and challenges were moreover prohibited by the former sacred capitulations, they shall also be unlawful hereafter. And if any presume to enter into single combat, they shall be severely punished as transgressors. Bu da Roman rakamıyla 9. maddesinin paragraflarıydı. Onları da çevirelim şimdi. Diyor ki, çıkması muhtemel bazı ihtilaflar, görüş ayrılıkları veya bir takım anlaşmazlıklar olduğu takdirde bunların büyütülmeden çözülmesi için umumi bir itina ve özen gösterilerek gayret sarf edilecektir. Ve bu sulhün yürürlüğe girmesinden sonra bu tür ufak tefek şeyler eğer çıkar ise veya çıkma riski hasıl olur ise bunları evvela halletmek için bir takım akil adamlar diyebileceğimiz şahıslardan tertip edilecek uzlaşma heyetleri tesis edilecektir. Bu uzlaşma heyetleri taraflarca tesis edilirken eşit sayıda kişiden oluşmasına riayet edilecek.
Bunların kadroları diyelim, bu akil adamlar heyet dediğimiz heyetlerin kadrolarının vasıfları şöyle olacaktır. Bunlar tok gözlü, gözü tok, ciddi, dürüst, basiretli, tecrübeli ve sulhsever zatlardan seçilir. Bu zatlar müsait bir mekanda, müsait bir zamanda, silahsız vaziyette buluşurlar ve heyetler eşit sayıda kişiden oluşur. Bu sulhsever kişiler bir araya geldiklerinde evvela şikayetin sebebini dört kulak açıp dinlerler. Şimdi evvela şikayetleri dinlerler. Şikayetleri dinledikten sonra şikayetlerin kendi takdirlerince bir listesini yaparlar. Ve bunun esasını, bu listedeki şikayet hususlarının ne olduğunu idrak etmeye gayret ederler. Sonra da bunları mütalaa ederek bu ihtilaf hususunda dostane bir çözüm ve uzlaşı bulunması hususunda müştereken bir kararı varmaya gayret ederler ve herhangi bir ihtilafın uzlaştırılmasında bunları madde ve madde ele alabilecekleri gibi bütün olarak da ele alıp bir fikir ortaya atabilirler. Ve her iki, yani ihtilafa düşmüş her iki tarafın da kabul edebileceği bir usulü veya bir formülü bulmak amacıyla teşebbüsatta bulunurlar. İşte bu akil adamlarda oluşan uzlaştırma komisyonlarının istihdam edilmesiyle bu anlaşmanın tarafı olan imparatorluk özneleri kendi tebaalarının ihtilaflarının çözülmesinde karşı karşıya gelmeden meselenin mümkün olan en mikro seviyede çözülmesi için bir yolu oluşturmuştur. Ve ufak tefek meseleler çıkarsa bunlar büyütülmeden de yukarıdaki makamlara aktarılmadan çözülsün. Mesele budur. Yani şeyin mantığı bu.
Ancak diyor, şayet mesele bu uzlaştırma heyetlerinin mikro şeyde ölçekte çözemediği ve meselelerin dalbudak sararak büyüme temayülünde olduğu durumlarda ve bu fiili bir itiş kakışa da dönüşüyorsa eğer, böyle bir risk var ise, bu durumda uzlaştırma komisyonları ya uzlaştırma heyetleri davayı çözemeyeceklerini idrak ettiklerinde bunların her iki devletin kendi legal mecralarına aktarılması usulü tatbik edilir. Öyle ki bu vazife uzlaştırma heyetlerinin mesuliyetinden çıkar, her iki devletin legal mecralarına aktarılır ve ondan sonra bu davalara onlar bakar diyor. Ondan sonra devletlerin mecraları bu davalara bir çözüm bulmak veya bunları barışçıl usullerle uzlaştırmak gibi şeyleri dener. O da olmazsa artık meseleyi bastırmak suretiyle bir hal yoluna giderler. Ama bütün bunlar yapılırken tatbik edilecek esas usul şudur ki bütün bu ihtilafların mümkün olan en kısa sürede hal yoluna sokulması esası kabul edilir. Yani davalar beyhude uzatılmaz. Geç gelen adalet adalet değildir mantığı uygulanır. Ve diyor ki böyle bir dava somutlaştığında bunun bir hükmünün verilmesi veya bir kararı varılması hususunda ihmalde bulunulmaz, davalar beyhude uzatılmaz diyor. Geç gelen adalet adalet değildir. Düsturu var burada. Onda bir latincesi vardı, şimdi unuttum. Neyse. Şimdi bir başka paragraf.
Bu paragraf şey konusunda, feodal düzenin bir kanayan yarası olan düello ve bir kişiyi düelloya çağırmak suretiyle teke tek bir dövüşle bir takım meselelerin halledilmesi, güya halledilmesi, <laughs> güya halledilmesi hususunda bir yasak getirilmiştir. Şimdi evvelce diyor, evvelki yasama mevzuatıyla bu Karlofça'yı muhtemelen kastediyor. Karlofça mevzuatının men ettiği düelloya, teke tek dövüş ve böyle bir teke tek dövüş çağrısında bulunma teşebbüsleri bu Pasarofça Anlaşması'nın düzenlediği mevzuatça da men edilmiştir. Eğer ki böyle bir meydan okuyan bir kişi bir kişiyi gözüne kestirip de onu düelloya çağırırsa, böyle bir teşebbüsle onu zorlarsa ve bir şeref demagojisiyle tacizde bulunursa bu gayri kanuni bir edim olarak kabul edilir diyor. Böyle bir teşebbüste bulunan kişi. Ve bunun kanunda ona uygun bir cezası olacaktır diyor. Evet, geldik şimdi 10. maddeye. Bir ara verelim.